Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün OYUN ABİDELERİİ kanalındayız. Ben Aleyna.
Ben de Miraç. Geçen sefer ikinci bölümde hatırlarsanız gelişmiştik. Böyle bir köy keşfetmiştik.
Bize
Ama o köyü bıraktık. Yeni bir köy aramaya başladık ve o köyü bulduk.
Evet arkadaşlar, evi minikler bastı bebekler. Biz de kurtulmaya çalışalım derken kurtulamadık. Ve o dakika gelip Iron Golem beni öldürmüş. Ben ne yaptığımı da bilmiyorum. Bütün eşyalar gitti. Arkadaşlar bize köy her şey saldırdı. Şurada zombiler falan var.
Kaçalım şunlardan.
Yani şuraya doğru.
O ne lan? Eğil eğil.
Ne be?
Dur bekle gitme. Allah Allah. Arkana dikkat et, zombi olabilir. Anam kaç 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 geliyorlar. Ay kılıç mılıç bir şey kuşanıp gidelim.
Gidiyorum.
Bunlar saldırayım şimdi. Aleyna dur bekle. Saldırma lan. Lan.
Allah!
Kaç.
Anam kıçımıza kıçımıza vuruyorlar.
Hani yatmadık da bu yarıda. Allah. Lan 3-5 tane birden geliyor. Hıyar öldük öldük. Ok atmayın. Oha su zombisi. Kaç ay vurma. Öldük ya.
Ah zaten elimizde hiçbir şey yoktu.
Evet.
<gasps> Öldük.
Lan gene vuruyor hıyar. Baltalı köylerin ortasında doğuyoruz.
Habire ölüyoruz. Ne yapacağız biz?
Yeniden doğ. Kaç.
Tabana kuvvet. Bunlar ne?
Oha yumurtaları geldi onların. Şuş.
Acaba bunların yumurtası evcilleştirilebiliyor mu?
Hayır. Kaç.
Ne bileyim ben.
Köye kaç, kılıç mılıç bir şey al.
Sanki hayatımda daha önce bunu oynadım. Böyle bir şeyle de karşılaşmadım.
Kaç lan kaç. Ok atıp duruyorlar. Allah Allah. Peşimize kesin gelecekler.
Kaçmalıyız.
Şimdi balta kuşan muşan bir şey yap. Kapıyı kapat. Kapıyı yok mu lan bunun? Kapısı yok mu?
Kapısı da yok. Şükür.
Şimdi.
Yatalım biraz.
Allah. Vur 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 vur. Aa öldük.
Öldük.
Kaç lan, bunlar da nereden çıkıyor ya?
Allah! Adamla göz göze geldim.
Şimdi koş köye. Köye koş. Bir tane daha alıyor hıyartolar.
Bunlar ne?
Abi ne yaptın lan?
Bizi kurtaracak yumurtalar mı acaba?
Hayır.
Ne bu?
Kesin git kuşan muşan yaratıcı modu al ilk önce. Kuşan muşan bir şey yap öyle zırhını giy. Neteri zırhlan falan filan. Saldıralım şunlara.
Kaçmalıyım köyden.
Örümcek.
İlk önce köye gir. Çabuk koş. Köş. Koma bir şey yap kaç. Lan köy sallıyor hıyartolar.
Bırakın lan köyümü.
Kaç oradan kaç oradan kaç oradan kaç. Kaç. Bok atmayın. Çabuk eve gir çabuk eve gir. Kapat kapıyı. Çabuk. Heh, şimdi.
Ay dur, benim bir yerde gizli sandığım vardı. Oraya zırhlarımı maçlarımı saklamışım. Hemen gidip alayım.
Aynen al çabuk.
Evet arkadaşlar, aldık buradan. Kırışlarımızı, zırhlarımızı. Sabah olmuş.
Kapat.
Şuraya koyalım.
Kılıcı al eline çabuk kılıcı al.
Her şeyimiz burada gördüğünüz gibi.
Ya hak diyoruz hadi eyvallah. Bismillah.
İnşallah hala burada değillerdir. Ay canım köylüm. Siz de günahsınız valla. Ay. Tamam.
Oradan ne yapacağımızı şaşırdık. Neredesiniz lan yağmacılar? Kalkan. Kalkan.
Oo, iki attı.
Yürü yürü yürü. Ok atacağı zaman baltayı koy önüne. Kalkanı koy önüne. Gizli gizli ilerle. De bir şey olmadı kaç. Vur vur.
O konu denk geldi yanlışlıkla.
Bak. Harika. Koş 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 koş. Son çapulcu, en son çapulcular da.
Çapulcular kim?
Bu dev boğa inekleri gibi şeyler var ya. Yaklaşma onlara yaklaşma. Bir vurdular mı tamamdır işimiz biter.
Onları öldürme gelecek.
Gördü kaç. Allah. Ay öldürdük.
Ay yer mi?
Kaç. Yağmacılara saldır. Yağmacılara, baltalı köylülere saldır. Bir şey yap. Gelin lan manyak herifler. Kaçmayın. Bak. Gel lan.
Allah!
Al al al. Bunu da al, bunu da al, bunu da al. Bunu da al. Baltasını al.
Oo.
O zümrüt veriyor. Dal dal dal.
Ne haber? Biz sizinle daha 20 tanesiyle bile savaşırız.
Yürü git. Gel gel al sana. Bunu da al. Koş üstüne yürü. Bir şey yap kaç. Al zümrütünü de al. Ay battı batıyor batıyor. Allah'tan vuramıyorlar ya.
Selam gençlik.
Hücum. Hayır. Ay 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 ay.
Aa. Ay ne oldu bize? Ay.
Kafamda çok kötü bir ağrı var lan.
Ay.
O ne öyle kafamızın?
Ay. Burası neresi lan?
Lan!
Lan? Lan?
Oğlum bizi nereye attı bunlar manyaklar?
İmdat! İmdat!
Çıkamıyoruz.
<laughs> Yardım edin.
Lan zombi çekil, geri çekil, geri çekil.
Ay.
Ne oldu burada ya?
Aa.
Iron Golem ne oldu?
Iron Golem ne oldu burada?
Bütün herkes dövdü herkesi. Herkes dövdü herkesi. Yağmacılar, çapulcular. Ne diyor lan bu manyak?
Senin burada ne işin var?
Bu manyak ne diyor lan?
Hani sen bizi koruyacaktın? Biz sana güvenmiştik.
Korkak. Ben korktum. Çok kötü. Çok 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 var.
Korkak.
Vay bu manyağın önde gideniymiş lan var ya.
Bizden daha güçlü bu da.
Aynen. Büyücü.
Elimize de iki tane şirket vermişler. Allah rızası için acıkırsak yiyelim diye.
Büyücünün yanına git. Bakalım ne diyor.
Büyücü.
Ne var lan manyaklar? Ay, ay, ay. Ne?
Niye bizi buraya koydun?
Ben kötüyüm, anlamadın mı?
Biliyoruz da bizimle ne derdin var?
<laughs> İnsanlardan nefret ederim. Zombilerin hepsi benim emrimde, anlamadın mı? Şimdi defol git başımdan.
Pis.
Sensin lan pis.
Tabii. Ben buradan kurtulacağım.
Şşş Alina. Sessiz ol. Envanterine bak.
Ne oldu
Ama dikkat et, zombi var. Çubuk.
yine?
Bekle, onu sakın gösterme. Ha? O elindeki neydi öyle?
Evet. Yemeğimi yedim de.
Peki. Her yerde zombi var. Yapmamız gereken iş belli.
Iron Golem'in arkasında yapsak.
Büyücü bakıyor.
Şuraya bak.
Büyü attı. Dikkat et.
Buraya yapsak.
Çubuğa ve kaz. Şimdi seni görmesinler. Hey sen ne yapıyorsun orada?
Yemeğimi yiyordum. Acıkmışım.
Hey. Hey. O elindeki çubuk muydu?
Evet.
Tamam. Sen ne yapacaksan yap hadi.
Tamam, sizi kurtaracağım. Merak etmeyin.
Ben kurtulmak istiyorum. Ben kurtulmak istiyorum.
Sizi kurtaracağım, merak etmeyin.
Hadi çabuk ol. Seni bekliyoruz.
Hadi bakalım.
Üstünü blokla kapatmalısın Alina.
Sen niye yanındasın?
Bilmiyorum, kaçtım öylesine ya. Neyse ben de seninle geleceğim.
Öldüreceksin bizi. Çekil şuradan. Ya sabır.
Sana bir şey yapmak istemiyor musun? Yok, çekil.
İyi o zaman.
Allah'ım. Ya ben kötüyüm, imdat. Ha? O ses neydi? Yok bir şey abi, yok bir şey. Peki öyle olsun.
Önümü göremiyorum.
Bir şey olmaz.
Yukarıyı kazıyorsun. Dikkat et.
Yukarıya dümdüz kazıyorum.
Tamam, güzel. Hadi kaz. Bayağı bir uzaklaştıktan sonra çıkacağız. Netherite'leri nerede sakladığını biliyor musun?
Hayır. Netherite'leri almışlar.
Tamam. Onlar olmadan da başarabiliriz. Tamam, şimdi yukarı kaz.
Dur. Biraz daha uzaklaşıyorum. Şimdi yavaş yavaş yukarı çıkacağız.
Hadi bakalım. Hadi çık çık.
Şuradan alacağım.
Evet.
Topla
Dikkat et. Gözükme. Ne haber? Kaç! Anne! Portala gir.
Kaç.
He, portal mı? Portaldan gelmişler.
Evet.
Portalı yıkmalıyız. Ay küfür.
Hadi.
Çabuk kırıl. Hadi. Kırılacaksın. Hadi.
Kırılmıyor.
Çok küçük.
İyi o zaman. Biz de toprakları kapatırız.
Koyamıyoruz. Toprak içine giriyor. Peki. Onu kıracak tek bir şey var. Elmas kazma.
Ve o da bizde yok.